Kızım.
Baba. Evet baba. Ne oldu baba? Televizyon açık kalmış.
Kızım.
Evet baba ya, çok uykum var.
Bugün kendimize yeni bir ev bakacağız kızım.
Ama baba bu ev krallığa mı vereceğiz?
Hmm, bu evden kiraya verip para kazanacağız güzel kızım.
Tamam baba ama ben hazır değilim baba. Petimi taşımalıyım. Petimi alıp geliyorum.
Tamam kızım, ben de.
Kedicik geldi. Lokum hadi gidelim. Baba lokma alalım. Baba bari kahvaltı yapsaydık.
Olur kızım.
Bir limonata içeyim. Çok güzelmiş. Bir tane de şuradan su içeyim. Su su su.
Ben yaptım kızım kahvaltımı.
Pas, pasta yiyeyim. Ama sen bir şey yemiyorsun. Bak şimdi babayı beni izle. Gördün mü baba? Hadi baba, yeni taşınacağımız evi çok merak ediyorum.
Gördüm kızım.
Bu evden güzel midir?
Bilmiyorum kızım. Ev evdir.
Babamın elini. Hadi baba ben evi bilmiyorum. Sen beni götür.
Gel kızım. Müteahhitle konuştum. Ev yapanla. Abim ev bura. Alırsan dedi. Buraya bakacağız.
Bakalım baba. Oo, tabloları beğendim.
Müteahhit dedi tasarım erkeklere özel dedi de biraz.
Ee, baba senin oğlun mu vardı buraya alıyorsun ya? Hı, bakayım. De baba acaba anam beğenir mi?
Bilmiyorum kızım.
Baba cidden burası oğul baba özeli mi?
Kızım ucuz diye aldım yani.
Yeter de isteriz he. Baba bir sorun var. Niye çocuk odasında limonata var?
Hakikaten.
Baba bak. Bak ben buradan çok iyi kanalıma video atarım. Ve belki daha çok takipçi kazanırız değil mi baba? Wowx kanalına abone olacağım bugün. Çok güzel videolar çıkıyormuş Wowx.
Ben her sabah favori video kanalımdır. Wowx izlerim her sabah.
Tamam baba. Baba benim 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 lokumumun duşu geldi. Nerede yıkayacağım?
Gel kızım, müteahhit bana evin haritasını çektirdi. Bura pet yeriniz dedi. Burada yapabilirsin işlemleri.
<laughs> Müteahhit. Müteahhit kim baba ya?
Müteahhit şey, şey deniliyor kızım. Evi yapanlara deniliyor. Böyle evi şeyle edenlere.
Hmm, baba. Daha küçüğüm ya baba bilmiyorum.
Uuu. Çok güzel. Çok güzel yıkanmıyor mu baba? Yıkandı. Baba.
Evet kızım.
Hmm, ne yapacağım? <gasps> Baba.
Hı hı.
Ne oldu biliyor musun?
Ne ola kızım?
Şu an çok sıkıcı anlamda Wowx video attı. Hemen izlemeliyim baba. Gel sen de izleyelim.
İzleyelim kızım. Geliyorum.
Attığı videoyu izledikten sonra. Baba ya bitti. Gel, gel sen baştan izle.
İzleyeyim kızım.
Hmm, baba ben çok acıktım. Ben artık buzdolabını karıştıracağım. Bakalım o Minna Otu denen amcamız neler koymuş. <laughs> Yumurta yaptık. Hamburger onu doyurdu ama hala karnım, karnım şimdi tatlı istiyor, dondurma çok güzel olur.
Of, Wowx kanalı efsane videolar atıyor ya. İzledim. Her gün bunu izlerim.
Baba güzel miymiş attığı video?
Güzelmiş güzel.
Hmm, baba benim artık uykum geldi.
Tamam kızım gel yatalım.
Petimi de yatırayım. Gel baba. Ama o yatak değişecek baba. Ben erkek miyim? Hadi baba.
Kızım müteahhit diyor bak evi <laughs> sen de tasarladım. Değiştirirseniz vallahi billahi sökerim alırım diyor evi.
Aa, parasını verirsek biz de onu polise söktürüyoruz baba.
Kızım.
Baba <laughs> sessiz olmaya çalışıyorum. Ve o zaman bay bay.